İş sıkıntılar çıkmaz. Evet, Şarköy'den herkese sevgiler, saygılar. Evet. Kim bağırdı oradan? Sen bağırdın. Andan Hanım'sınız galiba siz.
Oğlum çok istiyordu, sizi aşağıda görmüş.
Geçen buraya gelmiştim ben, davet etmişlerdi.
Ee, şey dedi, İstanbul'da da biz yazıyorduk buraya gelin.
Ben dedi Andan, Andan Hanım'ın dedi oğluyum dedi. O muhtemelen yine.
Ha, evet evet. Biz sizle de şeyde yazışmıştık Messenger'dan.
Öyle.
Hı hı.
İşte YouTube'u e, yüklemek için video çekiyorum. Çıktım evden, bir çekelim şöyle.
Ha, iyi, sizi görmemiz de iyi oldu.
<laughs> Şu hemen yan sokakta Almancı bir arkadaşımızın babası oturuyor. Geçen gün oraya davet etmişlerdi de. Oraya gelmiştim. Değişiklik olsun dedim, buradan geleyim dedim bir. Çekelim yapalım.
He, tamam, arada şey İstanbul'dayken siz gezdiğinizde yazarsak buraya da gelin gösterin.
Ya işte köpek olmadığı zaman her yere gidiyoruz. Köpek olunca sıkıntı.
He, köpekler genel.
Her yerden köpek çıkıyor. Oldu, hoşçakalın.
Tamam hadi.
Aa, fotoğraf çekebilir miyiz?
Fotoğraf şu anda çekemiyorum. Video çekiyorum ya. Başka zaman çekiliriz abi.
Aa.
Ben kimim ki sen benim fotoğraf çekeceksin babacığım? Ben sıradan bir insanım ya. Neyse, Abdullah abinin orada bir hareketlilik göremedim. Başka zaman uğrarım. Şimdi rüzgarlı havada bu alet de bir sıkıntı yapıyor. Şu rüzgarı kessin diye bir alet taktık. Rüzgarı kesiyor, güzel iş yapıyor da. Bir kötü tarafı var. Google Asistan devreye giriyor. Kabloyu taktığın zaman asistan açılsın mı? İşte bunu mu demek istedin? Şunu mu demek istedin? Bir sürü tırvır şeyleri çıkıyor. Şu anda çok rüzgar var. Akşam test ettim. Rüzgarı gerçekten kesiyor, işe yarıyor. Bir de onun asistanı devre dışı bırakmanın çaresini bulmamız lazım. Gerçi biraz araştırdım, devre dışı bıraktık ama yine devreye girmek için mücadele ediyor. Asistan açılsın mı diyor. Ekranı kaplıyor. Şu anda öyle bir hata yapmadı ama yaptığı zaman da çekimi bölüyor. Çekim bölündü mü de kıymeti yok. Bir dakika, iki dakikalık videolar.
Yani bunu izlemeye bile değmez. En az on dakika video olsun ki izlediğinize değsin. Yani yayını kesmese, yayını bölmese sorun yok. Asistan çıksın ama yayını bölüyor. Arkadaşım biri Marmara yirmi beşi gösterir misiniz demiş ama vallahi şu anda hatırlayamıyorum Marmara yirmi beş ne tarafta olduğunu. Önünden falan geçersek, denk gelirse çekeriz inşallah. Orada da satılık evler çoğaldı. Sevdiğim bugünü bilir diyordum. Unutmaz mutlaka gelir diyordum. Yanında olmayı çok istiyordum. Doğum günümü sensiz kutladım. Sevdiğim bugünü bilir diyordum. Unutmaz mutlaka gelir diyordum. Yanında olmayı çok istiyordum. Bu doğum günümü sensiz kutladım. Yokluğun öyle zor geldi ki bana. Seni görmeyince inan ağladım. Sanki öksüz kalmış bir çocuk gibi. Bu doğum günümü sensiz kutladım. Yokluğun öyle zor geldi ki bana. Seni görmeyince inan ağladım. Sanki öksüz kalmış bir çocuk gibi. Doğum günümü sensiz kutladım.
Sevgilim bugünü bir diyordum, unutmaz mutlaka gelir diyordum. Beraber olmayı çok istiyordum. Bu doğum günümü sensiz kutladım. Sevgilim bugünü bilir diyordum. Unutmaz mutlaka gelir diyordum. Beraber olmayı çok istiyordum. Bu doğum günümü sensiz kutladım. Yokluğun öyle zor geldi ki bana. Seni görmeyince inan ağladım. Sanki öksüz kalmış bir çocuk gibi. O doğum günümü sensiz kutladım. Yokluğun öyle zor geldi ki bana. Seni görmeyince inan ağladım. Sanki öksüz kalmış bir çocuk gibi. Bu doğum günümü sensiz kutladım. Sevgilim bugünü bilir diyordum. Unutmaz mutlaka gelir diyordum. Beraber olmayı çok istiyordum. Günümü sensiz kutladım. Sevgilim bugünü bilir diyordum. Unutmaz mutlaka gelir diyordum. Beraber olmayı çok istiyordum. Bu doğum günümü sensiz kutladım. Garga sizinle size konser veriyorum bak.
Dinlemeyeceğiz, tamam.
Kızam çapraz bisikleti. Şimdi nerede bir liseli görsem, ne zaman okulun önünden geçsem, kalbimde olur gözlerinde ilk aşkım sevgilim liselim. Şimdi nerede bir liseli görsem, ne zaman okulun önünden geçsem, kalbime yaş olur gözlerimde ilk aşkım sevgilim liselim. Seninle aşkımız bir kalem gibi, seninle sevgimiz bir toprak gibi, birlikte yazmıştık kaderimizi. İlk aşkım sevgilim liselim, birlikte yazmıştık kaderimizi. İlk aşkım sevgilim liselim. La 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 la. Rüzgara karşı pedal çeviriyorum, zor. Şu anda güzel bir rüzgar var. Kulaklarımda hissediyorum uğultusunu. Zaten iki haftada da rüzgarlı geçiyor hep. Yani bu yaz Şarköy'de çok fazla verim alamadık. Temmuz öyle geçti. Ağustos öyle geçiyor. Bu yaz gerçekten istediğimiz gibi yaz olmadı, öyle diyebilirim.
Geçen yaz Temmuz ayında altıdan sonra hep denize gittim iş çıkışı. Bu sene öyle bir istek olmuyor. Çünkü sıcak değil o kadar. Yani bunaltıcı bir sıcaklık yok. Kısmen serin geçiyor. Burada rüzgar var. İnşallah kuş kuşu saldırmaz bana. Yandan bir geçiş yapayım. Bu tarafı pek geçmek istemiyorum genelde. Çok köpek var bu tarafta. Evet. Aslında buralarda güzel yerler ama işte köpekler sıkıntı. Şu an dört beş tane köpeğin yanından geçtim, hepsi yatıyor. Beyaz balina oralardayım. Bayağı bir rüzgar var. Orada evet. Plajda neredeyse kimse yok denize giren. Bayrağı görüyorsunuz nasıl dalgalanıyor rüzgarla.
Merhaba.
Merhaba.
Siz Hasan elli dokuz musunuz?
Hasan elli dokuz değil.
Evet.
Şarköy elli dokuz.
Şarköy elli dokuzsunuz değil mi?
Evet, Hasan elli dokuz yok yani.
Evet. Biz kırk beş yıldır Şarköylüyüz de sizi takip ediyoruz. Görünce bir deliyim döneyim geleyim dedim.
Öyle mi? Sağ ol.
İsminiz o şey olursa bir poz vermek isterim.
Verin verin.
Merhaba Şarköy.
Sağ ol.
kırk beş yıldır buradayım. Devam ediyorum. Allah ömür verdikçe buradayım. Görüşmek üzere.
Sağ ol, Allah razı olsun. YouTube'dan da takip edin.
Sağ olun, sağ olun.
YouTube'dan takip edin, YouTube'dan.
Sağ olun.
Cahit Sakar'ın annesinin evi. Almanya'dan bir takipçimiz. Adam videoda geri döndü. Şimdi buraya kadar niye geldik? Evet. Bu arkalarda bir yerde görmüştüm. Arı Sokak. Sürekli Sevinç Günay olması lazım. Bir bayan bizim burayı hiç çekmediniz diye sitem etmişti bayağıdır. Niyetim o Arı Sokağa çekeyim. Daha önce gerçi ben orayı girmiştim, çekmiştim ama tabi unutuluyor bizim girdiklerimiz, yaptığımız çekimler. Bir daha çekelim, gönülleri olsun. Biraz içeri girince rüzgarın uğultusu azaldı. Kulaklarımız biraz rahatladı şu anda. Hasan elli dokuz musun diyor. <laughs> Hasan elli dokuz değil. Şarköy elli dokuz. Hasan Demir. Kısmen tutturdu ama. Bravo. Evet. Şöyle bir Arı Sokak şuralarda bir yerde görmüştüm ben. Şimdi yine geçeceğiz oradan inşallah. Sevinç Hanım'ın şansı varsa onu da görürüz. Şans yoksa yapacak bir şey de yok. Yoruldum ama rüzgara karşı. Şimdi kısmen rahat gidiyorum. Rüzgar yoruyor. Evet, Arı Sokak burası. Bakalım. Sokak sakin. Kuş kuçular şu anda yok. Görünüyor en azından. Evet, Arı Sokak'tayız. Sevinç Hanım'ın, Sevinç Güney olması lazım. Bizim sokağımızı çekmemiz değilse istemeyeceğiz değil mi? Çekelim bakalım. Kendisine denk gelmezdik herhalde. Nasip. Evet, Marmara yirmi beşte burası. Tamam. Bugünkü arkadaş da Marmara yirmi beş çeker misiniz demişti. Marmara yirmi beş burası. Marmara yirmi beşte çekmiş olalım. Bir taşta iki kuş.
Marmara'da genelde planlar birbirine benziyor. Aynı planlarda genelde. Evet. Of, yoruldum abi. Şimdi neredeyiz? Beyaz Balina'nın üst tarafındayız. Şimdi Beyaz Balina tarafa doğru ineceğiz. Burası Beyaz Balina'nın düğün salonu ya da eğlence yeri. Daha önce buradan para çıkmıştım, para gitmiştim ama yukarıda geçtim. İlk defa iniyorum şu anda. Neyse, sahilde videoyu bitireyim. Başka video başlatalım. Uzun olmasın çok. Zira koskoca hafta bir daha video çekme şansımız olmuyor. Denize çok dalga var zaten. Bu videoyu bitiriyorum arkadaşlar. YouTube kanalımıza abone olmasanız kanalımıza abone olun. Bize destek olursanız sevinirim. Allah'a emanet olun.